Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Kısa süre önce Ethereum'un fiyatını takip eden 8 ETF piyasada işlem görmeye başladı. Bazı uzmanlar bu fonların milyarlarca dolarlık sermaye girişine yol açacağını öngörüyor. Peki Ethereum ETF ya da Ethereum fiyatı zirve yapacak mı? Uzmanlar ne diyor? Gelin hep birlikte bakalım. Ethereum SEC'in kısa süre önce ilk Ethereum ETF'leri onaylamasıyla Bitcoin'in ayak izlerini takip etti. Bu ETF onayı Ethereum ve daha geniş dijital varlık endüstrisi için önemli bir kilometre taşını işaret ediyor ve artan kurumsal kabul ve de ana akım entegrasyonun sinyalini veriyor. ABD'de ilk Ethereum ETF'leri işlem gününün ilk saatlerinde 500 milyon doları aşan işlem hacmiyle güçlü bir başlangıç yaptı. 9 ETF toplamda 500 milyon dolardan fazla işlem yaptı. Spot Bitcoin ETF'lerin Ocak ayındaki lansmanında 4.6 milyar dolar işlem görmesine rağmen bu başlangıç Ethereum ETF'ler için oldukça olumlu kabul ediliyor. BlackRock'ın ETHA'sı 119 milyon dolarlık işlem hacmiyle dikkat çekerken Grayscale Ethereum Trust ETF'si 220 milyon dolarlık hacme ulaştı. Ethereum ETF'lerin bu güçlü başlangıcı kripto varlık sınıfının ana akım yatırımcılar tarafından daha fazla benimsenmesi için önemli bir adım olarak kabul edildi. Genel olarak Spot Ethereum ETF fonları ilk işlem gününde toplamda 1.08 milyar dolar işlem hacmine ulaştı. Bu rakam Bitcoin ETF'lerin ilk gündeki hacminin %123'ünü ifade ediyor. Tabi bu yükselişler karşısında farklı görüşler de mevcut. Örneğin Polymarket'teki bazı uzmanlar Ethereum ETF'lerin fiyatının artacağı konusunda şüpheci. Şöyle ki Ethereum yılbaşından bu yana %51 artışla yaklaşık 3457 dolara yükseldi. Ancak bu 2021'in sonunda ulaşılan 4600 doların hala gerisinde. Piyasa beklentileri %50 oranla Ethereum'un 2024'te yeni zirveye ulaşamayacağı yönünde. %30 da Ethereum'un 4. çeyrekte 4600 doları aşabileceğini öngörüyor. %13'lük kesim Ethereum'un yıl sonuna kadar 10.000 dolara çıkacağını tahmin ediyor. %8 de Ethereum'un aynı dönemde 15.000 dolara ulaşacağını söylüyor. Ethereum ETF'lerin başarısı Solana, Cardano veya işte Polygon gibi diğer tokenlar için benzer ürünlerin önünü açma potansiyeline sahip ancak Polymarket kullanıcıları bu olasılığa düşük ihtimal veriyor. Yatırımcıların piyasaya ilgisi ise hala yüksek, hatta son dönemde kripto topluluğu tarafından resmi olimpiyat meme coin olarak kabul edilen The Meme Games'e de ilgi bir hayli fazla. Meme Games'in maskotu 5 ünlü meme coin karakteri. Bunlar Floki, Dogecoin, Pepe, Turbo ve Dogwifhat. Ön satışa katılan yatırımcılar 169 metrelik bir koşuda yarışmak üzere tercih ettikleri karakteri seçebiliyor. Yarışın galibi ise ücretsiz %25 bonus kazanacak. Her meme sporcusunun eşit kazanma şansına sahip olması yarışmayı hem adil hem de heyecan verici kılıyor. Öte yandan sonucun öngörülemez olması ise mümkün olan en iyi sonu bekleyen katılımcıları heyecanlandırıyor. O halde siz de The Meme Games'i merak ediyorsanız açıklama kısmındaki linkten detayları öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.